Selamünaleyküm. Erkekler neden az yaşar diye sosyal medyada sürekli bu videoları görüyoruz. Erkekler hayatta birçok şeyden zevk almazlar. Ama zevk aldığı, hayatta memnun oldukları bazı olayların da böyle gözünü kapatarak umarsızca peşinden koşarlar. Mesela araba yarışı ve motor yarışları gibi sevdaların peşine koşup birçok ölümlü ve yaralanma kazalar hep erkeklerin başına gelir. Ve bunların peşine koşarlar. Örnek veriyorum, İspanya'da boğaların önüne atlarlar. Arkadan boynuz darbesini <laughs> yediğinde flash patlar ve kendilerine gelir. Yanlış yaptığını anlarlar. Ama kadınlarda ise bu bu şekilde değil. Örnek veriyorum. Erkek halı saha maçına gider, ayağını kırar gelir. Ya da bir kaza, sakatlık geçirir. Kadın der ki ya senin ne haddine maça gitmek? Ben sana söylemedim mi der. Kadınlarda ise duygularıyla hareket ederler. Evet. Ama çok gözlemlecidir. Yani erkekler hep dışarıdan. Ya şimdi önünde bir tane taslak var. Her olmadık her işi atlıyor. Onlardan ders çıkartıyorlar ve bu tarz şeylerin birçok işine girmeden ve kadınlar da kafalarını ağrıtmadan ondan sonra daha çok akıllı hareket etmeye çalışıyorlar ve bu şekilde de birçok olayların içine girmeden kafasını ağrıtmayacak işler yapıyorlar. Ama erkekler de bu şekilde değil. Olmadık şeylerin hep sürekli az da olsa zevk aldıkları şeyin peşine koştukları için bir sürü olaylar erkeklerin başına geliyor. O sebepten de erkekler daha neden az yaşar diye bu tarz videoları hep görüyoruz.